ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Bu görmüş olduğunuz çocukların tamamı hafızlık talebesi. Aileleri bu çocukları köylerden, kasabalardan getirmişler ve şehirdeki medreseye teslim etmişler. Medrese dediğimiz ortam gördüğünüz gibi, yere serecek parçalanmış bir hasırdan başka bir şeyleri yok. Doğru düzgün barınacak bir yerleri yok. Bu şartlarda hafızlık yapmaya çalışıyorlar. Bu çocuklar hafızlık burslarıyla eğitimlerine devam edebiliyorlar. Giyim ve gıda ihtiyaçlarını ancak karşılayabiliyorlar. Zekatlarımızla, sadakalarımızla, hafızlık burslarımızla hafızlar yetiştirerek büyük bir görevi ifa etmek için adım atmış olabiliriz. Bir hafız yetiştirmenin aylık burs bedeli 300 TL'dir. Bu çocuklar ortalama 18 ay gibi bir sürede hafız oluyorlar. 0216 621 74 45'ten Hiranur Derneği'ne ulaşın, siz de bir hafız yetiştirin. Yol yapmak, okul yapmak, hastane, köprü yapmak nasıl sadaka-i cariye ise, hafız yetiştirmek de öyle sadaka-i cariyedir. Hiranur Derneği.